Yo, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cenk Hoca adamdır, adamın dibidir. Niye böyle bir giriş yaptım bilmiyorum. <laughs> Cenk Hoca giriş yaptık lan şaka gibi. Taklit çok başarılı olmamış olabilir ama olsun. Bir de şöyle bir durum var. Kameraya mı bakıyorum? Ekrana bakıyorum. Kameraya bakmıyorum. Komik duruyor. Şöyle konuşsam yine komik duruyor. Ondan dolayısıyla böyle yapıyoruz. Işıklandırma çok kötü be abi be. Pes doğrusu. Her neyse. Bayağıdır YouTube kanalına video atmıyordum. Bugün de konuşacak bir şey buldum. Ne hakkında konuşacak? Berat Albayrak istifa etti. <laughs> Komik bir durum. Ülkenin Hazine Bakanı Instagram üzerinden istifa ediyor. Alfaymış ama gerçekten. Cidden alfaymış yani. Komik. Ben 17 yaşında küçük bir çocuğum. Ergenin tekiyim yani. Ben istifa etsem Instagram üzerinden eder miyim? Etmem herhalde. <laughs> Vallahi çok komik ya. Ne diyebilirim ki ben? Yazık, üzücü. Şuna bak. Harbi adam ciddi işte. <laughs> Instagram üzerinden istifa ediyor. Aa, bir de Trump kaybetti. <laughs> Garip. Aslında bilmiyorum yani. Kaybedebilir. Siyaset, iktidar falan. Bunlar gelip geçici şeyler. Bir şekilde biri gidiyor. Bir Recep Tayyip Erdoğan gitmiyor. 2053 hedefleri var falan da. Onun dışında değişiyor ya liderler falan. Hayat akıyor gidiyor. Takılıyoruz böyle. Gerçekten tam bir kutup ayısı olmuşum. Kış geldi falan diye <coughs> bahane ediyoruz da ciddili kutup ayısı olmuşuz yani, şuna bak. Acaba kutup ayısıyım tam. 100 kilo oldum. Aşırı yağlanmışım. Ne yapacağız bilmiyoruz. Hemen bir Spartaküs antrenmanlarına başlamak gerekiyor ya. Videoda ne konuştum, başını nasıl açtım hiçbir fikrim yok. Açtım, boş yaptım. Bunu yükleyeceğim, yükleyeceğim. Atarız YouTube'a, dursun. Bayağıdır dislike almıyordum. Kerem belki hatırlar kanalına da dislike atar. Buradan ona da selam olsun. Live long and be process. Hepiniz için geçerli. Uzun yaşa, başarılı ol. Vulcan'ın vs. Star Trek izleyin. Ben izlemedim ama siz izleyin. Star Wars'u baştan izlemem gerekiyor. Onun dışında çok var izlenecek film, okunacak kitap. Yapın bunları. Takılın kafanıza göre. Bu arada kaç zamandır video yapmıyoruz. İnsan bir sorar öldüm mü kaldım mı diye. Sormadığınız için de hepinize teşekkür ederim. Bir tık üzüldüm. Sağlık olsun.